Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgiye selamlar. on dört Temmuz'da Perşembe günü Ankara'da iki altılı bir yarış programı var. Bu iki altılı yarış programında ben tercihen birinci altılı üzerinden yaklaşık bir tekli bir bankolu ve toplamda elli dört lira bandında mütevazı ölçekte bir şablon çıkardım, kurgu yaptım arkadaşlar. Şablonumu, kurgumu aktarmadan önce tüm değerli abilerimin, arkadaşlarımın, dostlarımın mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik etmek istiyorum. Eğer kurban farizasını yerine getiren değerli büyüklerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız varsa şimdiden Allah kabul etsin diyelim. Ee, çok basit bir şekilde arkadaşlar bir şablon çıkardım. Ee, bir kurgu hazırladım birinci altılı üzerinden. Uzun zamandır yoktuk. Ee, evet doğrudur. Biraz soğuduk arkadaşlar altılıdan. Çünkü sekiz kuruşken ya da on kuruşken birim fiyat üzerinden oynadığımız altılıyı yakalayamıyorken on iki kuruşla biz nereye gidelim, nereye varalım? Bu biraz bizde bir soğumaya neden oldu. O yüzden uzun müddet sizlerin arasında yoktum. Bugün bir Ankara altılılarını şöyle bir inceleme fırsatı buldum. En azından dedim ki bir birinci altılı üzerinden değerli abilerimize, arkadaşlarımıza yardımcı olalım. Bir tekimiz, bir bankomuz var. Eğer yerinde getirebilirsek inşallah bir yol yapacağız. Şimdi kısa sürede birinci altılıyı aktaralım. Arkadaşlar çok fazla detaya inmeden hızlı bir şekilde şablonu aktarıp aranızdan ayrılmak istiyorum. on dört Temmuz'da Perşembe günü Ankara'da birinci altılıda günün ilk ayağı bin dört yüz kum üç yaş Arapların meydanı ve dolayısıyla arkadaşlar bölünmüş bir meydan. Bir diğer ayağı da günün üçüncü ayağında koşacak. Biz burada bir riskle başlayalım. Bir safkanı çok beğeniyorum arkadaşlar. Bir numaralı Kocaoğul, Furkan Çetin'in apranti kilo indiriminde bu safkan özellikle son yarışında İstanbul'da sentetik sahayı belki biraz yemedi. Çünkü aslında Ankara'dan mükemmel bir galopla gitti. sekiz yüzünü elli üç, dört yüzünü yirmi yedilik mükemmel Ankara Kabakum galobuyla gitti. Fakat İstanbul'da sentetik sahayı belki üçüncü olmuş olabilir. Evet, başarılı bir yarış koşmuş olabilir ama sonuçta o mükemmel galobun hakkını veremedi. E, sentetik sahada üçüncü oldu arkadaşlar. Tekrardan Ankara'ya, Kabakum'a döndü ve ben bu grupta e, yarışı iki numara, üç numara seyreden bu safkanı dört yüz dönülürken şöyle Furkan Çetin e, belki bir apranti kardeşimiz e, biraz acemilik de yapabilir ama sonuçta e, beğendiğimiz bir apranti kardeşimiz. Eğer e, Furkan Çetin e, bir numaralı Kocaoğlu şöyle üç numarada ya da iki numarada döndürebilirse ben aynayı görür diyorum arkadaşlar. Özellikle son galobunda sekiz yüz elli altı dört yüzünü yirmi yedilik yirmi sekizlik galobunda safkan muhteşemdi. Az önce söyledim. İstanbul'a sentetik saha yarışını koşmaya sekiz yüzünü elli üç dört yüzünü yirmi yedilik Kabakum galobuyla gitti arkadaşlar. Muhteşem e, galop değerleri var bu safkanın. Ben bir numaralı Kocaoğlu sizlere günün ilk ayağında bank olarak öneriyorum. Günün ikinci ayağı iki bin iki yüz için dört yaş tarafların şartlı dört yarışı.
E, hiç çim yarışı koşmamış ama genel handikap puanı ve bence orijin yapısı da çime müsait. beş numaralı Akıl Selimsin diyeceğim arkadaşlar Ahmet Çelik'le. E, galoplarını, yarışlarını koşarsa handikap puanı en fazla, en yüksek safkan. beş numaralı Akıl Selimsin Ahmet Çelik'le favorim. Rakip tabii ki dört numaralı Mirdar Hişman Çizik ve bir numaralı Bay Becerik. Tekrar ediyorum, beş numaralı Akıl Selimsin favorim. Rakipleri dört numaralı Mirdar ve bir numaralı Bay Becerik. beş dört bir ikinci ayağımız. Günün üçüncü ayağı bin dört yüz kum üç yaş Arapların bölünmüş meydanı. Az önce günün ilk ayağında bir numaralı Kocaoğlu sizlere banko olarak önerdim. Burada da üç safkanımız var. Özellikle bir numaralı Demir Adam diyeceğim arkadaşlar. Belki birazcık kilosu ağır ama e, Ayhan Kurşun idaresiyle e, bu rakiplerine diş geçirebilecek e, gücü e, var arkadaşlar bu safkanın. Galopları da mükemmel. İlk etapta bir numaralı Demir Adam diyeceğim. Eğer kiloyu kaldıramazsa altı numaralı Bozkur'un gücü ve dört numaralı Zerefşan idman değerleri ve e, yarış e, en azından dereceleri e, bir numaralı Demir Adam'a yakın safkanlar arkadaşlar. O yüzden bir numaralı Demir Adam, altı numaralı Bozkır'ın gücü ve dört numaralı Zerefşan bizim üçüncü ayakta sıralamamız olacak. bir altı dört üçüncü ayak. Günün dördüncü ayağı iki bin yüz kum, üç yaşlı İngilizlerin handikap on dört, handikap bir yarışı. Dolayısıyla genel handikap yarışlarının en zayıf olanı ben burada e, sıralamaya göre bir numaralı Bird of the Fire Ayhan Kurşun, iki numaralı Mirdoğan e, Mehmet Akyavuz, dört numaralı Süpürücü Velat Demir, üç numaralı Blenderende Hişman Çizik ve beş numaralı Captain America diyeceğim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. bir numaralı Bird of the Fire, iki numaralı Mirdoğan, dört numaralı Süpürücü, üç numaralı Blenderende ve beş numaralı Captain America arkadaşlar. Günün beşinci ayağı bin dört yüz çim, üç yaşlı e, Arapların Grup iki Karacabey Tarım İşletmesi koşusu arkadaşlar. Tabii ki burada ev sahibi olması avantajıyla e, sekiz numaralı Şahin Mahmut Özcan Yıldırım'la favorimiz arkadaşlar. Rakip İstanbul'dan gelen, mükemmel durumda gelen arkadaşlar bir numaralı A Turbo Akın'la, sonrasında İstanbul'daki yarışında kendisini çok az bir farkla geçen dört numaralı Gökalan Vedat Abiş, beş numaralı Haznedar arkadaşlar Kocakaya'yla bir sürpriz bekliyorum bu safkandan. beş numaralı Haznedar'dan. Daha sonra üç numaralı Can Yurt, bir Özgün Han temsilcisi Ahmet Çelik. Tekrar ediyorum arkadaşlar. sekiz numaralı Şahin Mahmut favorim. Rakipleri bir numaralı A Turbo, dört numaralı Gökalan, beş numaralı Haznedar ve üç numaralı Can Yurt arkadaşlar. Günün son ayağı bin iki yüz çim iki yaşlı İngilizlerin kısa vade altı dişilerine ait bir yarış. Ben burada iki numaralı Karsambaç, e, Akın Sözen ve bir numaralı Bireyan'la diyeceğim arkadaşlar Hişman Çizik. Bu iki safkan rövanşa çıkacak. E, iki safkanı da hem idman sahasında hem de yaptıkları yarışlarındaki dereceleriyle beğeniyorum arkadaşlar. Özellikle e, bu sefer iki numaralı Karsambaç'tan çok etkili bir yarış bekliyorum. İdmanların hakkını verirse bu gruba hakim olur arkadaşlar. Tabii ki eğer idmanını koşamazsa e, bir numaralı Brianna son yarışında kendisini geçmişti arkadaşlar. Bir kez daha birinciliğe koşabilir. Dolayısıyla bizim son ayağımız iki numaralı Karsambaç ve bir numaralı Brianna yazdıracağımız iki safkan arkadaşlar.
Çok fazla videoyu uzatmayalım. Bizim altılımız elli dört lira. Tekimiz bankomuz günün ilk ayağında bir numaralı Kocaoğlu arkadaşlar. Furkan Çetin'le apranti kilo indiriminde temiz bir yarış bekliyorum arkadaşlar bu safkandan. En azından Ankara'daki kaba kum galoplarını yansıtmasını bekliyorum. Günün ilk ayağında bir numaralı Kocaoğlu bankomuz arkadaşlar. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.